Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mala Anlatır Gibi PoE kanalından Süleyman. Bugün sizlerle Last Epoch'un yeni sezon incelemesini yapacağız. Biliyorsunuz yakında PoE ikinin de yeni sezonu geliyor. Bakalım orada Amdüdükleri neler getirecek. Yine çok hevesim yok ama göreceğiz. Bir de bu Last Epoch'un sevdalıları var. YouTube'da geziniyorum amına koyayım. Çekmeyecektim bu videoyu ama baktım tüm YouTube alemi çekiyor. Dedim herhalde amına koyayım çekmeyeni düdüklüyorlar. Yani ben de dedim çekeyim. Videoya başlamadan önce e, şunu da ek olarak söyleyeyim. iki günlük oyun. Onu net söyleyeyim yani. Oyun adeta yani bir peçete gibi kullanıp atıyor tüm oyuncular. Yine PoE iki çıkana kadar yani bunu oynayacaklar. Zaten çok bir zaman kalmadı. PoE iki işte planlama, cart curt, onun da e, yama notları gelecek. Yani buna siktiri çekip PoE ikiye geçecekler. Yazık oluyor bu oyuna da ama yapacak bir şey yok. E, neden? Çünkü yani iki günde bitiyor kardeşim. iki günde biten oyun olmaz. Yani dünyanın en iyi iki günde biten oyunu diyebilir miyiz? Diyebiliriz bunu. Kesinlikle. Yani çok fazla söylenecek bir şey yok. Yine de hadi izleyelim, yorumlayalım. Birazcık eleştiri yapalım. Hadi videoya geçelim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Zamanımdan çok yemesin. Zaten Last Epoch çok fazla oynayan yok.
Today, I'm excited to
Ee, ilerletiyorum burayı. Ya burayı kısaca özet geçeyim.
this update
Yeni chapter gelmiş arkadaşlar.
going back
Ee, en sonda böyle yılan vardı. Orayı geç-, orayı kesiyordunuz işte yılandan sonra şeyler bitiyordu.
a new evolving and powerful new It also includes
Ee, tüm aktar PoE ikideki mantıkla. Ee, ama şu an bir yer daha eklemişler. Sonra işte Necromancer'a, Beastmaster'a, Leech'e falan yeni şeyler gelmiş.
Necromancer, Beastmaster, and added a long list of quality of life changes across
Minion'ların yapay zekası gelişmiş. Çok fazla, ee, bir de Quality of Life getirmişler.
what's new in
Yani ya bir sürü Quality of Life getirmişler, getirmişler tamam da amına koyayım Quality of Life getire getire zaten oyun iki günde biter hale geldi. Tamam getir de yani bu oyunun sorunu da bu işte. Her boku çok kolay yapmaları. Oyuncular yani nasıl zevk alacak kardeşim ya? Biraz yani ben oyun başında cinnet geçirmek, böyle sinirlenmek istiyorum. İster istemez tamam. Ya Path of Exile ikideki gibi olmasın. Orada da çok sikiyor seni ama ya sonuçta bıyık büküle büküle kaytan, insan sikile sikile şeytan olur diye boşa dememişler. Bu kadar rahatlatmayın oyuncuyu. Birazcık ya orta seviyede ikisinin arası PoE iki ile e, Last Epoch'un arasında bir şeyler olması lazım. Bunu da ben yapamam amına koyayım. Siz yapacaksınız doğal olarak. Burayı geçiyorum. Ben kısa kısa böyle araya girip göstereceğim, devam edeceğim.
life and lore.
Burada işte yeni area'lar getirmişler. Onları falan filan tanıtıyorlar. Sonra e, yenilik mekaniği var. Böyle şeyden geçiyorsun, portaldan.
Rifts, mysterious rifts, gateways into
Portaldan geçince burada canavarlarla karşılaşıyorsun işte. O canavarları da işte geliştiriyorsun falan filan.
each rift, a new
İçinden e, böyle şart düşüyor. O şartlarla da geliştirmeleri vesaire yapıyorsun.
you will earn trophies in the form
Yeni unique'ler falan filan gelmiş. Şurada yeni gelen key'ler var.
of primordial materials, ancient bones, and, rarely, one of a Few select primordial unique items.
Öncedekilerin üzerine, önceki olanların üzerine getirdikleri. Ee, yani ekstra başka ne var? Yeni işte şeyleri gösteriyorlar.
You can also trigger primordial exalts with a friendly and claim Oceanside Glass, an annual to the accompanying primordial.
Key'leri, yeni unique'leri falan filan. Muhtemelen onları gösterecekler. Evet. Gördüğünüz gibi. Bilmiyorum, bir ton build çıkar bunlarla ilgili de. Build yapmayacağız zaten.
However, you may be interested in primordial exalt are
Video çeken yabancılar var. Onlardan izlersiniz. İngilizce öğrenmediyseniz de kaç tane video oldu amına koyayım kanalda. İngilizce öğrenin diye diye ağzımda tüy bitti.
obtained by using the rune
Neyse. Triggerlanmayacağım. Devam ediyorum. Ya bak burası mesela yani yeni getirdikleri lig mekaniğiyle burası çok saçma. Çünkü yani çok fazla zaten forging potential yiyor. Perfect item yapmak aşırı zorlaşacak gibi.
Use these on exalted items like tier seven affix, and will randomly select one of the tier seven affixes
Bilmiyorum, yeni yeni ligin mantığı ne olacak? Göreceğiz. Yani onun bunu alacağız, craftlayacağız falan filan. Onu zaten yeni başlayan oyuncuların yapması imkansız.
and turn it into
Oyunu oynayan çok fazla insan da yok. Bilmiyorum ne sikecekler.
tier eight affix, and the affixes are oftentimes twice as powerful as
Bakalım. Geçtim burayı. Baksana sekizinci seviye falan filan getireceksiniz diyor. Bu bilmiyorum sekizinci seviyeyi nasıl getireceğiz?
primordial items in hand.
Biz normalini zaten yapamıyorduk. Üstüne bir de sekizinci seviye olarak gelecek. Forging Potential'ı nasıl kullanacağız amına koyayım?
This patch to how minions behave.
Tamam, minyonlar geliştirilmiş. Beyni geliştirmişler.
This allows for more control over how
Bakalım. Ya şeyde hakkını yiyemeyeceğim adamların. A I olarak minyonlarda adamlar üst seviye gerçekten. Hani en akıllı A I burada diyebiliriz minyonlarda.
they behave in different situations. In Assassinate stance, minions attack enemies times their and will now and act across
Ben buraya geçiyorum. Minyonlarda geliştirme gelmiş. Anladık amına koyayım. Bin kere söylemeyin. Burada işte klasların işte yeni getirdikleri özellikler, yeni getirilen düzenlemeleri anlatıyor.
types of minion focus builds. The skill Assemble minions were absorbed to create and
Bura bizlik değil. Biz build yapmıyoruz. Ben ben de build yapmıyorum burada. Açıyorum YouTube'dan bakıyorum. Aa şu güzelmiş diyorum. Onun build'ini yapıyorum ama bu kadar buna da kafa uğraşacak kadar kafa yoracak kadar zamanım yok açıkçası.
will devour those minions whenever it sees similar to In exchange, its skill
Ha, Path of Exile iki ayırır mıyım? Tabii ki de ayırırım. Orası bizim göz bebeğimiz. Ne kadar sövsem de, ana bacı girsem de yayın dışında seviyoruz kardeşim. Path of Exile iki bir yaşam tarzı.
power based on the minions you gave up to.
Path of Exile bir yaşam tarzı diyelim.
The Abomination skill tree has been re-fired.
Ya burayı da geçtim. Boş yapma amına koyayım ya.
We've added a new skill to the Flay, allowing it to scale with ailments, crits, options to and hits all enemies
Yeni bir şeyler göster. Geç. Tamam. Anladık. Tamam. Bir de şey demişler işte bu Chapter onun sonunda e, birkaç tane böyle point ekleyecekler. Birkaç tane, altı tane miydi, yedi tane miydi, neydi? O da işte biraz bize güç verir sanırım.
in front of you and has new effects in its tree to improve its single the update one every time you rank minions favorite cost
Çok fazla etkilemez ama. Ha, burada şey mevzusu. Bu Merchant Guild'ini biraz geliştirmişler.
purchase, and you get time you rank up.
Ee, her rütbe atladığında ücretsiz bir token alıyorsunuz işte.
This means whenever you reach a new rank, you'll be able to buy an item
Onu kullanıyorsunuz falan filan. Burada da bu mevzu var mesela bak. Bir sürü e, guild var. Guild'de mesela bir tanesini seçiyorsun. Bir ton item düşüyor. Ee, burada bu ilk başlarda oyunun başında bu merchant'a level atlattırmak zaten ölüm amına koyayım. Bir ton satacaksın, alacaksın, satacaksın, alacaksın. Nasıl yirmi level olacaksın? Burada sonra gideceksin rahat rahat bu diğer işte istediğin şeyleri alacaksın. Bilmiyorum, burası çok amelelik gelmişti bana ilk oynadığımda. Yani umarım burayı düzeltmişlerdir, bakacağım.
that you otherwise needed a higher rank to purchase and use.
while also removing the favor cost of the purchase, like the merchant token.
Zaten toplasan iki gün oynayacağız amına koyayım.
There are also new changes coming to the Bazaar.
Yeni değişiklikler geliyor. Tamam.
The U I now has better search functionality for unique, set, and legendary items, clearer loading
Ne? Kullanıcı arayüzü. Ne, neyse bu iyi bak. Ya şunu amına koyayım. Path of Exile iki getirin be amına koduklarım ya. Gene getirmeyecekler biliyorum ama. Gene getirmeyecekler. Ben malımı tanıyorum. Jonathan var ya, ah Jonathan senin var ya bir yerde yakalasam.
on unpriced listings, as well as a way to quickly apply a filter based on inventory.
Seninle sıcak şeyler yaşarız da. Neyse.
These changes aim to improve the trading experience for all players.
Ticaret deneyimini iyileştirmeye başlıyor. Bak elin adamı yapıyor amına koyayım. üç kuruşluk şirket.
Next, let's go over quality
Gitti Tencent aldı bunları da ama.
of life improvements coming in patch one point
Yapacak bir şey yok. Yani adamlar orasını geliştiriyor. Ama çok da quality of life yapmayın diyoruz size.
Visuals and audio have been polished across the board. Dozens of skills now feature you customize for improved and sound design.
Tamam kardeşim, grafikler değişmiş. Aynen anladık. Gözümüze sokmanıza gerek yok.
New enemies. Loot filter updates now let you customize
Tamam, loot filter. Ya kardeşim buna da uğraşmıyorum saatlerce ya. Bence amına koyayım bu da çok komplike biliyor musunuz? Ya ben gerizekalıyım. Bilmiyorum. Buna uğraşmak bilmiyorum. Birkaç kere uğraştım.
easily identify effects, all making it easier to distinguish valuable drops.
Yapamadım amına koyayım. <laughs> Bilmiyorum. Buna uğraşmayacağım. Yine uğraşmayacağım.
Stash tabs can now be,
Bunun da şeyleri var arkadaşlar. Path of Exile'de olduğu gibi. Gidiyorsunuz hazır alıyorsunuz. Oradakilere bakıyorsunuz. Kendi yüksek ihtimalle build yaptığınız e, kanallar vardır. Gidin onlarınkinden alın. Siz de uğraşmayın amele gibi burada.
be cloned or moved in bulk, and stash search macros make it easier to find exact gear types or affixes.
Evet.
The Forge U I has been updated with clearer button placement and additional tooltips.
Çok güzel. İyi güzelmiş bak burası. Helal. Buraya yeni düğmeler falan filan tooltipler getirmişler işte.
Controller support has improved across menus and tooltips, with better navigation flow and more consistent layout behavior.
İyi güzel. Mapping yaparken rahat ederiz.
Audio sliders for music, effects, and ground consistent
Tamam bunları geç kardeşim ya. Müzik müziği de amına koyayım. Şunu da geliştirme diye koymazsın ya. Yapacaksın tabii amına koyayım. Gerçi Path of Exile ikiye şimdi gene gireceğim ama orada amına koyayım şey diye güncelleme getirmiş. Neydi o? Lina mı ne şey çalıyordu ya, bir, bir sikim çalıyordu böyle elinde. Akt birde miydi neydi? Onu adamlar improve olarak getirmişler.
that provides and one that reminds you when you've left a piece of gear in the forest.
Neyse geçtim hadi. Helal olsun diyeyim. Yine de öbür Path of Exile ikiye bakarak.
And there's new visual polish on Alt to compare overlays and item preview windows.
Hmm. Okey. Yeni işte e, görüntüleme seçeneği falan filan gelmiş.
Patch one point three includes options adjusted to reduce cases where abilities fail to cast or it
İtemlerin özelliklerine. Yaşam kullanılamadığı beklemediği şekilde vurduğu durumlarda almak için ayarlandı.
unavailable.
Hey tamam aferin iyi bok yemişsin.
Loading times have been reduced across multiple zones, and memory usage during long play sessions has been improved.
Kısaltıldı. Aslında bellek kullanımı iyileştirildi.
Other fixes include better detection for stuck characters when
Tamam işte bu çöp bilgisayar kullananlar için helal olsun. Vallahi bu oyunda çok fazla zaten grafik sikiyor. İyi olabilir. Helal olsun. Buna da helal olsun demeden geçemeyeceğim adamlara şimdi uğraşmışlar bak.
teleporting,
Ya bir de oynamak lazım şimdi. Onu nasıl getirdiler o da bağlı şimdi. Ona da bağlı.
using movement abilities.
Reduced screen shake intensity on certain abilities, and improved
Yetenekten ekran sarsıntı. Tamam, ha, iyi güzel. Bundan ben nefret ediyorum. Her oyunda mesela sarsıntıyı kapatırım. Bilmiyorum, beni triggerlıyor ya.
options. Also launching with Season three are the Primal Supporter Packs, our newest set of limited time cosmetics in the process.
Evet. Aa, supporter pack. Para istiyorlar arkadaşlar. Tabii Tencent'e geçtiler ya.
Let's start with
Tencent de paracı bir şirket ya. İşte şeyimizi alın.
the Primal Home in the Wilds of the Ancient Era.
S- Şey, skinleri alın. Bizi zengin edin.
The Primal Traveler Form Badge, a shoulder-clinging can, is the Prime Primal Templar Forum Badge, and a bundle of Epoch Point Gears, the Darkness Cape,
Amına koyayım tabii. En sevdiğiniz yer burasıdır. Bak bunu kaç dakika harcamışlar amına koyayım. Kozmetik, kozmetik. Beynimizi siktiniz kozmetik diye. Adam gibi oyun yapsanıza kozmetik diye diye.
a leg-hanging back cosmetic with crow feathers and rune-marked shield, and the Dark Ritual Portal, pulsing Ancient Sacrifice.
Allah Allah. Sinirlendim ha bak. Kozmetik anlatmaktan amına koyayım düzgün oyun yapmıyorsunuz. Buna harcayacağınız zamanı biraz başka şeylere ayırın. Ben skin istemiyorum. Ben zaten fakir bir oyuncuyum amına koyayım. Türkiye'de yaşıyorum. Ne yapayım skin'i? Tamam, herkes Türkiye'de yaşamıyor olabilir. Amına koyayım kendi kendimi burada deli oldum iyice ya. Neyse.
Also get the Vanquisher Forum Badge, gives you even more exclusive rewards.
Devam ediyorum. Başka da bir şey yok herhalde.
And Traveler Tiers, the Primal Legend Pack contains the Marble doesn't the games,
Kanka bir geç Allah için. Neyse bitmiş. Kanka oyun yani yeni gelecek sezon bu kadar. Çok da fazla bir şey getirdiklerini sanmıyorum. Bir tane craft mekaniği gelmiş işte tier yedi sekiz falan filan onlar gelecek. Onu da nasıl craftlayacağımız meçhul. Ee, yeni grafik gelmiş oyuna. Yeni chapter onu falan getirmişler. Ya çok bir şey yok. Yine üç beş günde hadi taş çatlasın çok çok oynadın oynadın beş gün. Zaten üç gün sonra dört gün sonra Path of Exile iki çıkacak. Herkes ona geçecek dediğim gibi. Bilmiyorum, bakalım gelsin birazcık oynayalım. Zaten bu videoyu da çok fazla insan izlemeyecek. Taş patlasın üç yüz beş yüz kişi izler. Kim sikler Last Epoch. Ee, yani yeni ligi böyleymiş. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Benden bu kadar. Bu şekilde incelemeler, bu şekilde e, yani yenilik zaten Path of Exile ikiye de gelecek. Buna da belki ilgi gelirse next season'da falan çekerim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.